Arkadaşlar bugün Alsana şarkısı dinleyeceğiz. O zaman gelin başlayalım.
Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı?
Nerede?
Nerede? Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede? Bu, bu,
Burada işte, burada işte.
Al, al, alsana.
Burada işte.
Al, al, alsana. Al, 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 alsana. Al, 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 alsana. Al, al, al. Sana işte. Al. Çok iyi şarkı abi. Çok iyi şarkı bu arada. Hani,
Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Bak en iyi şey katı ne biliyor musun? Saat sesi. Şey, en iyi şey katı saat sesi.
Elma mı? Nerede?
Burada işte.
Alo annen o. Arkadaşlar ben benim videoyu acil kapatmam lazım. Yarın e, atarım YouTube'a. Hadi bay bay.